Biz dört farklı e, alanda beş kadın mühendis adayı olarak bu yola çıktık, bu takımı kurduk. E, Biz birbirimize baktığımızda dedik ki biz Türk kadınının gücünü göstermeliyiz, her yerde olmalıyız dedik. Ve birbirimize baktığımızda dedik ki e, biz, biz Burlas olmalıyız. Burla anlamı nereden geliyor? Dede Korkut hikayelerinde güçlü, kahraman, savaşçı, gücüyle haksızlıkları yok eden kadın figürdür. Biz de e, bundan ilham alarak ve aynı zamanda fıtrat değişir sanma, bu kan yine o kandır sözünden de devam ederek istikbal e, göklerdedir sözünü de tekrar benimseyerek biz adımızı göklere yazmak istiyoruz. Bizim yapmış olduğumuz projemiz hibrit sistem. Hibrit sistemimiz İHA ve drone'u birleştiriyoruz biz bu farklılıkla. E, bu yaptığımız sistemde de biz e, uçuş sürelerini fazlalaştırıyoruz. Yani yapmış olduğumuz sistem altı saatlik bir uçuş süresine sahip olacak. E, şu an e, günümüzdeki multikopter İHA'lar normal hani İHA sistemleri, karbon fiber plakalar, aviyonik sistemden oluşuyor. Ama bizim sistemimizde bir helyum doldurmuş bir balon sistemi var. Bu balon sayesinde de biz havada uzun süre kalmayı hedefliyoruz. Mesela bir yangın çıktı diyelim. Bizim e, helyum balon doldurulmuş hani e, sistemimizde, hibrit sistemimizde biz havada saatlerce kalabilen bir sistem tasarlıyoruz. Şu anlık altı saatlik bir tasarım gerçekleştirdik. E, bunun üzerine çalışmalarımıza devam ediyor.
E, şu an helyum balon üzerinde çalışıyoruz ve e, şu ana kadar balonlu sistemlerin hatalarını incelemek ve bunların üzerine yeni tasarımlar yapmak üzere çalışıyorum.
Bizim diğer projelerden farkımız aslında biraz da balon yapımız olduğu için simülasyon ortamında bunu test etmek çok daha zorlaşıyor ve önemli bir rol üstleniyor.
Python kütüphanelerinden yararlanarak biz aslında bir görüntü işleme algoritması geliştirdik. Herhangi bir şekilde devreye edilen alanın sınırının dışına çıkması durumunda yer kontrol istasyonuyla haberleşip tekrardan alana geri dönmesini sağlıyoruz. Bundan da görüntü işleme algoritmalarından yararlanıyoruz.
Yer istasyonu yazılımlarını e, İHA'nın üzerinde bulunan uçuş kontrol kartımızdan aldığımız sensör verileri sayesinde yer istasyonunda e, bu verileri işleyerek uçuşumuzun otonom olmasını sağlıyoruz. Yer istasyonu yazılımlarımızda e, bu uçuşu otonom olarak gerçekleştirmeyi istiyoruz. E, uçuşun otonom olarak gerçekleştirilmesi demek kumanda veya herhangi bir pilota ihtiyaç duyulmadan e, İHA'mızın havada e, uçabilmesi ve görevini yerine getirebilmesi demek oluyor.